Kumaşa narkotik test kiti uygulaması yapmak için üzerinden bir miktar sürüntü örneği alıyor. Aldığı örneği narkotik test kitinin özel çözeltisi içine koyuyor. Kadın yolcunun gergin bakışları altında çözeltinin kapağı kapatılıyor ve örnek istenilen yoğunluğa ulaşıncaya kadar bekletiliyor.
Şimdi gördüğünüz üzere valizde tek yani yorgan süsü verilmiş bir eşya var. E, dokusundan ötürü. E, arkadaşlarım şüphelenmiş şut altında. Şu an testimizi gerçekleştiriyoruz. Genelde emdirme kıyafetlerde kumaşın yapısı bu şekilde olur. Taş kesilir. Tecrübeli arkadaşlarımız da bunun farkına varmış.
Çözelti içinde bekletilen sıvı test kitinin kabına koyuluyor ve sonuç kısa süre içinde çıkıyor.